Futbol Arena'dan hepinize mutlu bir gün diliyorum. Beşiktaş taraftarları yaz boyunca Ghezzal'la uyudu, Ghezzal'la uyandı. Bonservis konusu Beşiktaşlıların uykularını kaçırdı. Peki Ghezzal Beşiktaş için neden bu kadar önemli? Bugün Cezayirli Yıldız'ı anlatacağız sizlere. Hadi başlayalım. Fiorentina ve Leicester City'deki başarısız dönemlerinden sonra geldi Beşiktaş'a. Hem de transferin son saatlerinde. Motosikletle Türkiye Futbol Federasyonu bürosuna yetişen gizli kahramanları hatırlarsınız. Kabul edelim, kimse böyle bir performans beklemiyordu. Fransa'da Monaco forması giyerken de zorlandı. Lyon'dan beri pek de tatmin edici olmadığını söyleyebiliriz. Tekniği sorgulanmadı, sadece zihni. Zor zamanlardan geri dönme yeteneği soru işaretiydi. Ama o Beşiktaş'a, Beşiktaş'sa ona ilaç oldu. sekiz gol attı, on yedi de asist yaptı. Rachid Ghezzal toplamda yirmi beş gole doğrudan etki etti. Süper Lig'in asist krallığında zirveye oturdu. Avrupa'nın beş büyük ligiyle karşılaştırıldığında tek rakibi Thomas Müller oldu. Kariyerinin en iyi dönemlerinden birini yaşayan Ghezzal, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna damga vurdu. Süper Lig'in fark yaratan ismi oldu. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu iki bin on iki bin on bir sezonundan beri Süper Lig'de en fazla asist yapan oyuncu. Ghezzal'ın dışında iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Sivasspor'dan Cicinho, iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Galatasaray'dan Sneijder ve iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Başakşehir'den Visca on beşer asistle Süper Lig'de en fazla asist yapan oyunculardı. Ghezzal sezon sonunda bu istatistiğini iki kupayla taçlandırdı. Sezon bittiğinde ise gündem neydi? Ghezzal'ın geleceği. Leicester City'ye geri mi dönecek? İngiliz ekibi çok yüksek bonservis mi isteyecek? Yoksa Galatasaray'a mı gidecek? Ya da başka bir kulübe mi transfer olacak? Akıllardaki soru işareti bunlardı. Bu videoyu hazırlarken Ghezzal bilmecesi henüz netliğe ulaşmadı. Ama Beşiktaş'a eskisinden de yakın olduğunu söyleyelim. Birazdan transferdeki son gelişmeyi de aktaracağız. Peki Rachid Ghezzal'ı bu denli önemli yapan şey ne? Beşiktaş için Ghezzal'ın bonservisinin alınması neden bu kadar önemli? Bu konuya eğilelim. Şimdi Ghezzal'ın yaratıcılığına artı bir ekleyen bir adam var. Rosier. Bildiğiniz gibi onun da bonservisi alındı zaten. Bu oldukça kritik bir hamleydi. Çünkü Rosier ve Ghezzal ikilisi sezonun en iyi anlaşan ikililerinden biriydi. Beşiktaş'ta geçen sezon oyun sağ kenardan şekilleniyordu. Sergen Yalçın Rosier'in beşli hücum hattında çizgiye yakın konumlanmasını istemişti. Ghezzal'ı ise yaratıcı oyuncu olarak merkeze ya da sağ içe yerleştirdi. Takımın iskeleti açısından da önemli bir transfer. Çünkü Rosier-Ghezzal işbirliği diğer takımları tehdit edecek. Birlikte oynama pratiği yüksek olan oyuncular her zaman katkı sağlarlar takıma. Ghezzal transferi netleşirse geçen sezonun kreatif sağ kanadını korumuş olacak Beşiktaş. Beşiktaş'ta en çok rahatlayan isimse Sergen Yalçın olacak. Ghezzal'ın benzer performansı göstermesi oldukça olası. Doğal olarak Sergen Hoca da başka problemlere kafa yorabilecek. Rachid Ghezzal'ın yükünü hafifletecek bir oyuncu da geldi zaten. Alex Teixeira. Sergen Yalçın'ın en iyi yaptığı şeylerden biri Doğru oyunculara doğru zamanda doğru rolü verebilmek. İşte bu rol paylaşımında Ghezzal'ın yüküne ortak olabilecek bir oyuncu geldi. Birlikte oynama pratiği oluşana kadar bazı sancılar yaşanabilir. Ancak iki kreatif oyuncunun paylaşacağı roller Beşiktaş'a çok puan getirecektir. Siyah beyazlı ekip sağ kanadını bir üretim merkezi haline getirmişti. Bu oyuna Teixeira ve büyük ihtimalle bir golcü de dahil olacak. Onların rolü de bitirici olacak. Ghezzal'ın Beşiktaş'a tapusuyla transfer olmasının başka artıları da var. Ayrıca Ghezzal için de avantaj. Kariyerinin iyi bir dönemini yaşıyor. İstanbul'u ve taraftarları seviyor. Uyum sorunu yaşamayacak. Aksine aidiyet hissi daha da artacak. Şampiyonlar Ligi'nde başarı kaliteli ayaklarla geliyor. Ghezzal da o kaliteli ayaklardan. Onun gibi yaratıcı oyunculara bu arenada çok ihtiyaç var. Öyleyse Ghezzal transferinde son durumu aktaralım. Belki bu videoyu izlediğinizde Ghezzal transferi zaten açıklanmış olacak. Beşiktaş'la Leicester City arasındaki Ghezzal transferi görüşmelerinde yeni gelişmeler yaşandı. T R T Spor'un haberine göre Beşiktaş Leicester City'den Ghezzal'ın bonservisini aldı. Fırat Güneyer'in haberine göre üç milyon euro artı iki yüz elli bin euro bonusa. Geçen sezon sekiz gol atan ve on sekiz asist yapan oyuncuyu bu rakama bağlamak büyük iş. Mayıs-Haziran aylarında on milyon eurolar konuşuluyordu. Beşiktaş camiası için geç oldu ama temiz oldu diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.